Ağaoğlu Şirketler Grubu hayallerinizi inşa etmeye 1981 yılında kurduğu Akdeniz İnşaat'la başlamıştır. Hayata geçirdiği projelerle sadece konut değil, yaşam tasarlamaktadır. Özgün My konseptiyle Ağaoğlu, üretimini tamamladığı projelerde çizgi üstü standartları yaşam standardı haline getirmeyi başarmıştır. Ağaoğlu'nun yarattığı My konsepti, üretilen her yeni projenin daha yenilikçi olmasını ve ihtiyaçlara cevap verebilecek tüm detayları kapsamasını amaçlamaktadır. Bugüne kadar tamamladığı projelerle 30 binin üzerinde nitelikli konut inşa eden Ağaoğlu, bu projelerin birçoğunda hızlı satış rekorlarının ve arzın çok üzerindeki talebin haklı gururunu yaşıyor. Yeşil alanları ve huzurlu atmosferiyle 560 konuttan oluşan My City Ümraniye. Merkezi noktalara yakınlığıyla ideal bir yaşam alanı sunan 63 bin metrekare arazi üzerinde yer alan My Village Samandıra. Modern mimarisiyle çağdaş kent yaşamını içinde barındıran 23 villa ve tarihi bir konaktan oluşan My Dream Altunizade. Geçmişten günümüze uzanan bir esintiyi yansıtan ve 9 konakta toplam 36 konuttan oluşan My Home Çengelköy. Konfor, güvenlik ve ihtiyacınız olan tüm sosyal olanaklarıyla 560 konuttan oluşan My Town Ümraniye. Kentin gürültüsünden uzakta huzurlu bir yaşam düşleyenler için 126 bin metrekare arazi üzerinde yer alan My Country Çekmeköy. 1111 konuttan oluşan üst düzey inşaat teknolojisiyle kendinizi güvende hissettirecek Eltes Güneşi Ümraniye. Ağaoğlu ve Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık TOKİ İştiraki Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ İşbirliği ile hayata geçirilmiş dev bir proje. Ataşehir'in değer kazanmasına ve gelişmesine öncülük eden 3778 konut ve 6 ticari alanı, mimari konsepti, sosyal faaliyetleri, teknolojik altyapısı ve güvenlik donanımıyla kusursuz bir proje. My World Ataşehir.
Evinizde kral dairesi konforu hissedebileceğiniz 231 konut ve alışveriş merkezinden oluşan Eltes Gold Rezidans. Doğanın tüm güzelliklerini çevresinde toplayan butik bir proje. 30 bin metrekare arazi üzerinde yer alan My Roseville Çekmeköy. Modern ofis konseptiyle yeni finans merkezi Ataşehir'de inşa edilen ve 122 ofisten oluşan My Prestige. İçinde her ihtiyaca cevap verebilecek ticari alanları bulunduran 67 bin metrekare inşaat alanına sahip My Office World Ataşehir. Ağaoğlu'nun Avrupa'daki ilk projesi, 1220 konut ve 12 ticari alandan oluşan My City Bahçeli Evler. Ağaoğlu'nun planlanandan bir yıl önce teslim ettiği 583 konut ve 15 ticari alandan oluşan ve farklı bir yaşam tarzı sunan My Town Isparta Kule. İş dünyası açısından hızla gelişen İstanbul Maltepe'de hayata geçirilen 35 bin metrekare inşaat alanına sahip My Office Gold. Atatürk Havalimanı'na ve merkezi lokasyonlara yakınlığıyla iş dünyasının tüm gereksinimlerini karşılayan bir proje. Yanında 5 yıldızlı bir otelin de yer alacağı modern toplantı salonları, 7/24 asistan ve CIP havalimanı transfer hizmetleriyle 520 bağımsız bölümden oluşan My Office 212. Ataşehir'in en değerli yerinde geniş, ferah, rakipsiz kat planlarına sahip, ihtiyacını yenilenebilir enerjiyle karşılayacak olan 2535 konut, 30 bin metrekare ticari ve sosyal alanlarıyla dev bir proje. My Towerland. Gökyüzü bahçeleri, teras villaları ve muhteşem İstanbul manzarasıyla 400 bağımsız bölümden oluşacak My Assistant hizmetleriyle 7 gün 24 saat farklı alanlarda hizmet alabileceğiniz Andromeda Plus. Başakşehir Ayazma'da Atatürk Olimpiyat Stadı'na komşu 3060 konut, 20 villa ve 48 ticari alandan oluşacak My World Europe. 130 metre uzunluğunda dev bir havuz ve 3 delikli bir golf sahası da içerecek olan proje, Ağaoğlu'nun Avrupa yakasındaki en büyük projelerinden biri olacak. Şubat 2014'te teslim edilecek 786 konut, 39 ticari alan, 16 ofis ve 23 dükkandan oluşacak ve Ağaoğlu kalitesiyle İstanbul'un iş ve finans merkezi Maslak'a yüksek prim sağlayacak bir proje. My Home Maslak.
Cumhuriyet tarihinin en büyük, dünyanın en iddialı karma projeleri arasında yer alacak Maslak 1453 İstanbul hayata geçiyor. 1453 metre uzunluğundaki caddesi üzerinde ünlü markaların yer aldığı mağazalardan moda merkezine, tiyatro salonlarından pazar yerine, yüzme havuzlarından restoran ve kafelere kadar sınırsız sosyal yaşam alanlarıyla fark yaratıyor. Fatih Ormanı ile bitişik konumlanması ve planlanan trijenerasyon sistemiyle doğa dostu olan bu proje LEED Gold adayıdır. Maslak 1453 İstanbul. Türkiye Cumhuriyeti'nin 2023 vizyonu kapsamında İstanbul Uluslararası Finans Merkezi projesi hayata geçiriliyor. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık TOKİ İştiraki Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ ve Ağaoğlu İşbirliği ile inşaatına başlanan proje Halk Bankası, Vakıflar Bankası, Ziraat Bankası, Sermaye Piyasası Kurulu gibi kurumların genel merkezlerini de bünyesinde barındıracak. 10 milyon metrekarelik arazi üzerinde yer alacak 18 delikli golf sahası, kongre ve sergi salonları, villalar, alışveriş ve eğlence merkezlerinin içinde bulunacağı Bodrum Milas Gayrimenkul ve Turizm Yatırım Projesi. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık TOKİ İştiraki Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ, DAP Yapı ve Ağaoğlu ortaklığında hayata geçirilecek Kartal Projesi. Ağaoğlu'nun Bakırköy'de inşasına başlayacağı Bakırköy Projesi. Ağaoğlu Şirketler Grubu'nun My konseptiyle tasarlanan ve 23 bin metrekarelik kompleksiyle sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en büyük ve kapsamlı yaşam kulüplerinden biri olan My Club, keyifli bir yaşamın tüm olanaklarını üyelerine sunuyor. Açık kapalı yüzme havuzları, son teknoloji fitness salonları, sauna, buhar banyosu, squash, kids club gibi hizmetleriyle sizlere yeni bir yaşamın kapılarını açıyor. Ağaoğlu, inşaat sektörünün yanında turizm sektöründe de tecrübesiyle başarılı işlere imza atmaya devam ediyor. Kış turizminin gözde merkezlerinden Uludağ'da bulunan My Resort Hotel ve 2011 yılı içerisinde Ağaoğlu bünyesine katılan My Mountain Hotel. Müşterilerine 5 yıldızlı otel konforu sunmayı hedefleyen ve İstanbul'un iş merkezi haline gelen Ümraniye'de bulunan My City Hotel. Yine İstanbul'da My Village projesi içinde yer alan ve butik otel şıklığının yanı sıra oda dizaynıyla sıcak bir ev konforu sunan My Village Residence.
Mimarisiyle modern ve klasik çizgiler taşıyan Boğaz'a nazır eşsiz bir proje. Ağaoğlu Bosforus Turizm Projesi. Ağaoğlu, tarihi bir mirasın korunması için Topkapı Sarayı'ndan sonra Osmanlı mimarisinin ayakta kalan en bilinen ahşap mimari eseri olan Amcazade Yalısı'nın restorasyonunu da hayata geçiriyor. Yakın zamanda faaliyetlerine başlayan Ağaoğlu Enerji Grubu, gerçekleştirdiği yatırımlarla Türkiye'nin çevreye duyarlı bir şekilde kalkınmasına katkıda bulunmaktadır. Özellikle doğal enerji kaynaklarına yönelerek 3 yıl içerisinde yenilenebilir enerji alanında gerçekleştireceği çalışmalar için 2 milyar dolarlık yatırımı programına almıştır. Ağaoğlu bu amaçla milli enerji kaynaklarına yönelerek rüzgarda 600 megawatt, hidroelektrik santrallerinde 200 megawatt, termikte 450 megawatt güce 2015 yılında ulaşmayı hedeflemektedir. İnşaat, turizm ve enerji sektörlerinde yatırımlarını devam ettirerek Türkiye'nin en büyük firmalarından biri haline gelen Ağaoğlu Şirketler Grubu, başta eğitim, kültür, sanat, spor ve çevre olmak üzere çeşitli alanlarda geliştirilen projeleri maddi ve manevi olarak desteklemektedir. İnşaat, enerji ve turizm sektörlerindeki yatırımlarıyla Türkiye'nin en büyük yatırım gruplarından biri haline gelen Ağaoğlu, güçlü kurumsal yapısı, ekonomik gücü, deneyimi, yaklaşık 15 bin çalışanı ve yarattığı katma değerle Türkiye inşaat sektörünün referans noktasıdır. Ağaoğlu, 2012 yılında katılımcı olarak yer aldığı dünyanın en büyük emlak ve gayrimenkul fuarlarından biri olan Cityscape Global'da Maslak 1453 projesiyle büyük ilgi görmüştür. Ocak 2013'te gerçekleştirilen Davos Dünya Ekonomik Forumu'nda İstanbul Uluslararası Finans Merkezi için gerçekleştirilen panelde yer almıştır. Türkiye'nin onur konuğu olduğu MIPIM 2013 Emlak ve Gayrimenkul Fuarı katılımcıları arasında yer alan Ağaoğlu, Dubai'de hizmete sunduğu satış ofisiyle yurt dışı yatırımlarına devam etmektedir. Ağaoğlu Şirketler Grubu bu başarının ve sorumluluğun verdiği azimle Türkiye'de olduğu gibi yurt dışında da yatırımlarını sürdürmeye, yaşama değer katarak üretmeye, bize güvenen herkese Ağaoğlu kalitesini yaşatmaya devam edecektir. Ağaoğlu, yaşam mimarı.